Aferin.
Çok güzel.
Çok güzel.
Bu park çok güzel. Bu çok güzel.
Evet anneciğim, bu park çok güzel. Oradan çıkabilir misin ki? <laughs>
Çıkamadım.
Çıkamadın.
Çıkamadım.
İstersen şuradan çık gel. Şunlardan çıkabilirsin. Şuralardan çıkabilirsin aşkım. Bence çıkabilirsin değil mi? Çıkabilirsin. Dikkat et. Anneciğim bir tane ayağını şuraya bas, öbürünü de buraya bas. Öyle çıkılır. Ha? Şimdi oradan tut, ayaklarını oraya çıkar. Ben arkandayım, korkma, düşmezsin. Ben tutarım seni, düşmezsin anneciğim. Ben yardım edeceğim sana. Heh. Öbür ayağını da bas, harikasın. Çık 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 çık. <laughs> Ya süpersin.
Anne.
Nereye çıkıyorsun şimdi? Hadi çık anneciğim.
Biz nereye gidiyor?
En tepelere çıkıyor Umut. Umut, en tepelere çıkıyor Umut.
Anne.
Annem. Ha, nereye gidiyorsun Umut?
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Nereye gidiyorsun annem? Nereye gidiyorsun sen? <laughs> Yeşilden mi kayacaksın? Aa, yol bitti. Bakayım yeşilde su var mı, ıslak mı? Yağmur yağdığı için hep ıslanmış. Islak değil annem, kayabilirsin. Islak değil, kayabilirsin.